Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. İlham serimizin üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde yaratıcılıkla ilgili, yani yaratıcılığın gücünden bahsedeceğiz. Yaratıcılığın gücünü keşfedin, ilham verici yöntemlerden bahsedeceğim. Ben yaratıcılığımı nasıl arttırdım, kendimle nasıl barışıyorum, kendime nasıl değer veriyorum, kendimi nasıl geliştiriyorum, ee, başarılı bir şekilde nasıl plana sadık kalıp e, geri dönüşler elde ediyorum, ee, insanların güzel değerli yorumlarını kazanıyorum, değerli müşteriler kazanıyorum. Bu videoda bunlarla ilgili sırları keşfedeceksiniz. Bu videomuzun amacı kendinizin yaratıcılığını arttırmak. Kendinizi eksik yönlerini keşfedip o eksik yönlerinizi eğitip geliştirip kendinizin en iyi yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak, kendinizi en iyi versiyonu ortaya çıkarmak. Bu videomuzun konusu ve amacı bu. Ve ayrıca bu videomda yeni kitap ayracımı, motivasyon sözlüğü kitap ayracımı bu videomda göstereceğim ve yaratıcılık serüvenimi sizlerle paylaşacağım. Yaratıcılığı geliştirmek için ipucu ve stratejileri paylaşacağım. Konuya geçmeden önce dilerim bu serimiz çok faydalı olmuştur. Siz kendinizi daha iyi hissediyorsunuzdur. Kendinizi rahat, sakin, istediğinizi elde etme inancıyla kendinizi bütünlemiş, bütünleşmiş olarak hissediyorsunuzdur. Ve bu serimizle, bu üçüncü bölümümüzle de daha çok da, daha da iyi hissedeceksiniz. Bunun sözünü veriyorum yani. Ama lütfen videonun sonuna kadar dikkatlice izleyin. Hatta bu durumdan şikayetçi olan ve yaratıcılığını kullanamayan arkadaşlarınızı, çevrenize tavsiye edebilirsiniz bu, bu serimizi, ilham serimizi. Hepsi apayrı altın bilgiler niteliğinde. O yüzden tavsiye ederim, e, çevrenize tavsiye etmenizi. Ama ilk başta kendinize başlayın. Sonra baktığınız etkisini gördünüz, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Şimdi ipuçlarına geçiyorum. Yaratıcılığı arttırmanın ipuçları. Yaratıcılığı arttırmanın toplam dört tane ipucunu vereceğim. Birincisi, ilham kaynaklarını araştır. İşte bunlar ne olabilir? İlham kaynaklarını araştır derken sanat galerileri, filmler, kitaplar, doğa. Yani e, bu alanların içine girmeniz gerekiyor. Bir sanat galerini gezmeniz gerekiyor. Kitapların içine dalmanız gerekiyor. Bir yerden başlamanız gerekiyor. Sizin kişisel gelişiminizi artıracak kitaplar okumanız gerekiyor. Doğayla baş başa olmanız gerekiyor. Bir yürüyüş yapmanız, doğada bir kitap okumanız. O sayede ilhamınızı keşfedeceksiniz. İlhamınızı araştıracaksınız. İlhamınızı ne olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Kendimin ilham kaynakları ve nasıl keşfettiğimden bahsedeyim.
Biliyorsunuz ben resmi çok seviyorum ve resim çiziyorum ve bu, bu resimden de, resim çizmemden de kazancımı elde ediyorum. Mesela bunun gibi, yani hobiyle başlar, mesleğe dönüşebilir. Yani e, tabii, e, tabii illaki işiniz olması, ol, olması gerekmiyor. Hobilerinizi arttırabilirsiniz. Mesela ahşap boyama gibi workshoplar var. Mesela punch gibi ya da seramik gibi, tiyatro gibi bu alanlarda kendinizi e, keşfetmeniz gerekiyor. Ben işte dediğim gibi resimle başladım. Küçüklüğümden bu yana ve resimle devam ettim. Ayrıca bana ilham verenler ise böyle e, filmleri çok seviyorum. Kitap okumayı da çok seviyorum. Böyle e, biraz hayal gücü yüksek olan filmleri çok seviyorum ve kitapları. Yani biraz e, şey gizemli, e, strateji, strateji içeren fantastik tarzda filmleri seviyorum. Fantastik kitapları seviyorum. Yani beni e, sanki hayali kahramanlarım gibi diyelim. Kendim onların yerine koyuyorum ve empati yapıyorum. Bana çok iyi geliyor. E, ben de hayatı öyle görüyorum. Yani böyle fantastik gibi, maceralı. Ben de kendi kahramanımı yaratmış oldum. Bu filmler, e, okuduğum kitaplar sayesinde ben de böyle keşfetmiş oldum. İkinci ipucu ise düzenli olarak beyin fırtınası yap. Mesela beyin fırtınası teknikleri olarak grafikleri kullanabilirsiniz. Yani grafikleştirme yapabilirsiniz. Mesela iş planı gibi ya da e, kendinizi e, en iyi versiyonunu yaratmanız için e, şablonlar haline getirebilirsiniz. Mesela sizin olumlu yanlarınız gibi, güçlü yanlarınız gibi, e, SWOT analizi gibi düşünün. Yani grafikleştirmiş olursunuz ve beyin fırtınasını, beyin fırtınası yapıp yaratıcılığınızı arttırmış oluyorsunuz. Kendi projelerimde nasıl beyin fırtınası yapıyorum? Ee, mesela ben şablon, yani görsel çok kullanıyorum. Ee, Google'ın e, To Do diye bir yani yapılacaklar listesi olacak tarzda böyle notluk e, uygulaması var. E, size yani mesela mail adresi, fotoğraflar uygulaması var Google'ın. Onun ayrıca de To Do, e, yani Keep diye yazıyor hatta İngilizce olarak. O uygulamayı kullanabilirsiniz. Ben onu kullanıyorum. Yani yapılacakları yazıyorum. Ödül, ödülü yazıyorum. Yani bunları yaparsam e, şu ödülü hak etmiş olacağım. Bir sonraki aşama şu olacak gibi görselleri de koyuyorum. Mesela görsel dediğim zaman da şey gibi, rapor gibi düşünün. Ben mesela haftalık hedeflerimin raporlarını koyuyorum. Böylece haritalaştırmış oluyorum. Zihin, zihnimi haritalaştırmış oluyorum. Ve beyin fırtınası yapmış oluyorum. Sonuçlara bakıp bir sonraki hedefimi ona göre e, tasarlıyorum. Üçüncü ipucu ise yeni şeyler denemekten korkmayın. Kendim dene, denediğim ve öğrendiğim teknikler ise olumlama yapmak. Daha önce ben e, bu kadar ciddiye almıyordum. Mesela sabah kalkıp üç tane E, şükrettiğin üç maddeyi yaz gibi ya da sabah akşam işte on, onar dakikalık meditasyon gibi. Ben bunları daha önce ciddi alıp da yapmıyordum. Artık yapmaya başlayınca, kağıda da yazınca yani, yani beynimdeki şeyleri boşaltmış oluyorum. Ee, çok çok olan bilgileri. Çünkü o kadar çok bir, bir beynimizi dolduruyoruz ki gün içerisinde. Bu Instagram sayesinde sağ olsunlar, işte televizyon neye, işte neyle meşgulsünüz, o ister istemez sizin beyninizi dolduruyor. O yüzden siz bir şekilde onu boşaltmanız, aktarmanız gerekiyor. Yani bu da yazarak, uygulayarak, meditasyon yaparak kendinizi rahatlatmış hissetmiş olacaksınız. O yüzden bunları muhakkak deneyin. Ee, başka rahatlatma teknikleri olarak da e, başka yollar deneyebilirsiniz. Mesela yani kendim neler yapıyorum? Arada bir sudoku oynuyorum mesela. Ee, yürüyüşü mesela ihmal etmiyorum. Günde dediğim gibi e, on dakikada olsa meditasyon yapıyorum. E, ve şükretme metodu uyguluyorum. Rutinime ekledim ben bunu. Günlük sabah akşam şükretme rutinimi yapıyorum. Kendimi rahatlatmış, rahatlam, rahatlamış hissediyorum. Yani siz de böyle e, yeni teknikler uygulayabilirsiniz. YouTube'da zaten hazine, istediğiniz her şey var. Yani size hangisi uyuyorsa onu yapabilirsiniz. Risk almanın ve hata yapmanın yaratıcılığı beslediğini burada vurgulamak istiyorum. Yani ufkunuz daha da genişliyor. Ee, mesela işte haftalık hedefler belirliyorsunuz. Mesela onu ben bir aylık mesela hedefliyorum ya da bir aylık plan yapıyorum. Ee, daha da böyle yaratıcılığım artıyor. Şu her gün her gün yapmaktansa bir aylığını yapınca, bir aylık hedefler belirleyince daha rahat oluyorsunuz. Hani bugün bunu ne, ne yapacağım diye düşünmüyorsunuz. Zaman ayırmıyorsunuz. Hani boşuna zaman harcamış olmuyorsunuz. Ee, o sayede e, biraz e, çabalamanız gerekiyor kendiniz için. Ee, biraz sıkılmanız gerekiyor. Biraz konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Ee, o sayede risk alarak, hata yaparak, neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenerek yaratıcılığınızı beslemiş olacaksınız. Son olarak da dördüncü ipucumuz ise düzenli çalışma ve disiplin. Son ipucumuz bu. Yaratıcılığın sadece ilham anlarından değil de düzenli olarak çalışarak, düzenli olarak çalışmaktan geliyor. Yani siz bunu istikrarlı bir şekilde yaparsanız, istikrarlı bir şekilde çalışırsanız başarı kaçınılmaz oluyor ve yaratıcılığınız artmış oluyor. Dediğim gibi bunları günlere bölerek e, hedef e, hedeflerinizi eklemeniz, tik atmanız gerekiyor. Küçük küçük hedefler koyarak günlük buna tik atmanız sizi e, düzenli bir şekilde uyguladığınız için kendiniz daha iyi hissetmiş olacaksınız ve yaratıcılığınız daha da artacak. Başka neler denemek istiyorum diye heyecanla bakacaksınız kendinize ve hayatınıza. Çalışma rutinim dediğim gibi haftalık e, yapıyorum.
Fazla kendimi yormuyorum. Aşırı çabalamıyorum yani. E, o saat, o zaman çok yoruluyorsunuz. E, bardağın <laughs> dolu tarafını görmemiş oluyorsunuz. Yani arada kendinizi dinlendirmeniz gerekiyor. Kendinizi dinlendirip kendinizi beslemeniz gerekiyor. Enerji vererek, dinlendirerek, meditasyon yaparak, e, müzik dinleyerek, hafif müzikler dinleyerek ya da yirmi dakika bir uzanarak, yatarak, gözlerinizi kapatarak e, kendinizi beslemeniz gerekiyor. Yaratıcılığınızı beslemek için. Yani çalışma rutininizi yaparken dediğim gibi esnek olması gerekiyor. Çok yoğun değil. Ki o zaman zaten ilerleyemezsiniz, sıkılırsınız. O yüzden sıkılmamanız için böyle sevdiğiniz, eğlendiğiniz şeyleri de planlarınıza ekleyebilirsiniz. E, sevdiğiniz neyse, mesela ben sevdiğim olarak oyun. <laughs> E, telefonda sevdiğim oyunlar var. Onları ödül olarak veriyorum kendime. E, çalışma rutinimi olarak hani tamamladıkça kendime film, dizi hediye ediyorum. Ya da çalışma arkadaşlarımla buluşuyorum ya da dışarıda çıkıp yemek yiyorum gibi kendime ödüller veriyorum. Çalışma rutinimi böyle düzenliyorum. Size de tavsiye ederim. Kendi yaratıcılık sürecimden bahsedeceğim. Bu bölüme geçiyorum. Kendi yaratıcılık sürecimden örnekler vereceğim şimdi de. Bir e, projenin başlangıcı. Projeye başlangıç derken kendime öz bakım, yani kendi öz bakımımı yapmak istedim. Kendime e, kendime öz bakım rutini oluşturmak istedim. Kendimi daha değer vermek için, kendimi daha iyi hissetmek için, kendi en, en iyi versiyonumu oluşturmak için kendi öz bakım rutinimi oluşturdum. YouTube'dan e, fikirler alarak, zaten daha önce de bir önceki videomda da örnek aldığım kişilerden bahsetmiştim. Onlar bana ilham olduğundan bahsetmiştim. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum eğer izlemediyseniz. E, onların uyguladığı yöntemler, Pinterest'ten de etkilendim. Pinterest'ten de fikirler buldum. Olumlamalar, ya günlük ne, yap ne yapmam gerekiyor? Kendi öz bakımımı, kendi öz bakımımı, e, rutinimi oluşturmak için yirmi bir günlük rutin oluşturdum. Projeyi başlattım. Fikirden tasarıma kadar geçen süreçte ise sabırla hareket ettim ve bu gelişimi gözlemledim. Geri dönüşler oldu. Arkadaşlarım ben de o etkiyi gördüğünü, bunu nasıl başardığımı sormaya başladılar. Hatta onun için benimle görüşmek mi isteyenler bile çok oldu. Gerçekten faydasını gördüm kendi öz bakım rutinimi oluşturarak yirmi bir günlük. Yani size tavsiye ederim. Hatta bu konuda Google'dan yardım alabilirsiniz. Google'a yazabilirsiniz. İşte kişisel öz bakım rutini diye yirmi bir günlük diye çok güzel fikirler çıkıyor ortaya. Dediğim gibi Pinterest'ten de yardım alabilirsiniz. Çok güzel görseller var. Onları da mesela yazıdan çıkartıp panonuza asabilirsiniz.
Yani nereye bakarsanız bakın kendinizle ilgili olumlu motivasyon dolu bir enerji ortamı yaratmış oluyorsunuz. Kendinizi iyi hissetmek, hissetmemek elde değil yani. O yüzden kendinize değer verin ve bu projeyi böyle oluşturmuş oldum ben de. Ve böylece yaratıcılığımı daha da arttırmış oldum. Daha bende ne cevherler var diye <laughs> keşfetmiş olurum açıkçası. Daha da devam edeceğim ve keşfettikçe de sizinle paylaşacağım tabii ki. Hatta bu e, yaptığım uygulamaları hem cinslerim için e, hususi Instagram'da hesap açtım. Fatma Munduk Blog diye. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ben günlük rutinler oluşturuyorum. Her gün paylaşıyorum ilk hikayemde. Hatta şeyden başladım. Kişisel kendine değer verme rutini diye yirmi bir günlük rutin oluşturdum ve bugün hatta ikinci gün onunla ilgili e, olumlamalar yapılacakları stratejileri hikaye olarak paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Ve <laughs> önemli, en, en e, eğlenceli kısma geliyoruz. Şu an size e, yeni yaptığım kitap ayraçlarından, ayracımdan birinden bahsedeceğim. E, ve serüveninden bahsedeceğim. Mesela bu bir e, proje, yani e, kitap ayracı da bir proje aslında. Yaratıcılığımı arttıracak. Ben işte daha önce bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bu kitap ayraçları e, Katerina ismi Katerina, bir önceki videomda bahsetmiştim. Onu da görmüştüm bu kitap ayraçları üretimi anını ve ben de e, kendimce hata yaparak bu yaratıcılığı, yaratıcılığımı arttırmış oldum ve yazıcımın tekniklerini öğrenerek hatta e, bu YouTube videomda paylaştığım yazıcı ile ilgili ilk baskı yaptığım video var. Onlar çok, o videoma çok yorum gelmişti. İşte hangi kağıdı kullanıyorsunuz, yazıcının özellikleri ne gibi, neyi tavsiye edersiniz gibi yorumlar, yorumlar gelmeye başladı. O sayede ben de e, bu sorular sorular üzerinde kendimi daha da böyle geliştirdim. Hatta e, daha iyi nasıl yapabilirim diye uğraştım. Hak, hakikaten de geri dönüşler olarak diyorlar bunu hani nasıl böyle kaliteli bir şekilde baskı yapıyorsunuz diye. Yani azmederek, araştırarak, çalışarak bir şekilde en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Hatta bu öğrendiğiniz bilgiyi lütfen paylaşın. Çünkü bilgi paylaştıkça alır. Kendinizi saklamayın. Ne gerek var? Yani gerçekten ama kendinizi aldatmış oluyorsunuz aslında başkasına yardım etmeyerek. Çünkü bir başkasına yardım ettiğinizde kendinize yardım etmiş oluyorsunuz. Kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz aslında. O yüzden bunu da burada belirteyim ve ayracıma geçiyorum. Evet, bu ayracımda bahsetmek istediğim yeni araçlarımdan biri ve harika bir söz var üzerinde. Şöyle.
Bulunduğun yer seni memnun etmiyorsa yerini değiştir. Ağaç değilsin. Ne çıkarız bundan da? Yaratıcılığınızı arttırıyorsunuz bu sözle birlikte. Neden? Kendinizi hani nerede, nasıl iyi hissedebilirsiniz onu keşfetmiş oluyorsunuz. Yani bulunduğunuz ortamda memnun değilsiniz, mesela mutlu değilsiniz, enerjinizi düşürüyor. O zaman o ortamdan ayrılın, başka yeni ortamlar keşfedin. Baktınız o yeni ortamlardan biri sizi etkiledi, mutlu etti. Demek siz orada mutlu oluyorsunuz. O özelliğinizi keşfediyorsunuz. Ve o zaman sadece yaratıcılığınız artıyor. Bunu da böyle e, bahsetmiş olduk. Ve bu kitap ayraçlarımdan, yani bu kitap ayraçlarıma nerede ulaşabilirsiniz? Tabii ki Trendyol, hepsi burada da Çiçek Sepeti'nde, Shopier'den ulaşabilirsiniz. Hatta Shopier'de de indirim var. Onu kaçırmayın derim. Sepette indirim var. Ve sürekli indirimler oluyor. En çok sevilen kategori, kategorilere yönelik, en çok sevilen ürünlere yönelik e, aylık böyle indirimler ve kampanyalar oluşturuyorum. Takip edebilirsiniz Instagram'dan beni, Fatofotofan. Orada ben duyuruyorum bu, duyuruyorum bu kampanya, kampanyaları. Oradan takip edebilirsiniz. Arkasındaki yatan şey ise İstanbul'u seviyor olmam. Ben İstanbul'daki tramvayı çizmiştim ve bu sözü oraya uyumladım. Çünkü eğer mutlu değilsen, ana e, yerini değiştirdi, ağaç değilsin diye ya mesela. Mesela İstanbul'da olmak isterim mesela. İmkanım olsa İstanbul'da olmak isterim ama tabii yaşamak değil, yaşamak apayrı bir şey İstanbul'da. Böyle ilham almak için, kendimi deşarj etmek için İstanbul'a gitmek isterim. Mesela bir Kız Kulesi ya da bir Galata Kulesi. Orada görüp ilhamımı alıp bol bol havasını çekip gelip yeni tasarımlar yapmak isterim. Hatta şöyle diyeyim ya, bir, bir hafta Marmaris, bir hafta Kuşadası ya da bir hafta Kaş, bir hafta Karadeniz yapıp ya da bir hafta Doğu, Gaziantep yapıp deşarj olup <laughs> o zaman ne cevherler yaratacağım acaba? Kendimden o zaman çok gerçekten çok şaşırıyorum. Daha neler yapabilirim? Daha ne güzeller yapabilirim. O yüzden yani e, fırsatı buldukça ben de bol bol gezeceğim. <laughs> Allah'ın izniyle. Hatta o anları da tabii ki Instagram'da paylaşacağım hikayemde. Ve böylece videomuzun sonuna geliyoruz. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda size bayağı bir şey katmıştır. Ve lütfen yorumlarınızı yazın. Hatta yorum, e, yorum olarak da kendi yaratıcı ipuçlarınızı paylaşmanızı istiyorum. Lütfen şiddetle istiyorum. Yani yaratıcılığınızı arttırmak için neler yapıyorsunuz? Tavsiyelerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda ise başarı ve hedef belirlemeden bahsedeceğiz. Kaçırmayın dördüncü bölümümüzü. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Life's been better since you're in it. So it kills me when you don't Feel enough. Your heart's the purest I've ever seen, so it kills me when your days are rough. 'Cause to me you are the